Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Aslında bugün sadece yurt içi piyasaları için değil, küresel piyasalar için de önemli bir gündü. Avrupa Merkez Bankası da bugün faiz kararını açıklayacak. Ama bizim Merkez Bankamız faiz kararını açıkladı. Yine beklenen oldu. Aslında pas geçtiler. Diğer taraftan metinde neler var onlara da bakacağız. Kısa vadeli dış borcumuz belli oldu. Yine konuşacak çok konu var. Murat Bey de karşımıza başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru.
Ne diyorsunuz? Beklentiler doğrultusunda aslında bekleniyordu. Çok küçük de olsa belki bir değişiklik olabilir deniyordu ama genel kanı pas geçileceği yönündeydi. Pas da geçildi.
Yani pasta geçildi. Şimdi birkaç şey dikkat çekiyor. Bir, %5 hedefi koruyorlar Ebru hala. Bu şeye benziyor bana. Nasrettin Hoca'ya sormuşlar. Hoca yaşın kaç demişler. 50 demiş. Ya hoca geçen sene de aynı şeyi söylemiştin. Sorunca 50 demiştin deyince demiş ben sözümden dönmem, sözümün eriyimdir. 50 dedik 50 demiş. Ona benziyor. Ama kendilerini komik duruma düşürüyorlar. Şimdi kimse zaten şu anda faizler negatif bölgedeyken bir faiz indirimi beklemiyordu. Ama şunu anlatamıyorum ben. Enflasyon doğru ölçmeden faizler doğru yerde mi yanlış yerde mi bilemezsiniz. Eğer ENAG verilerine dikkate alırsak faizler şu anda aşırı negatif bölgede. Yani enflasyon çok altında faiz veriyorsun. Yani bunun da tabii bir işe yaramayacağı açık. İki, efendim talebin düşeceğini bekliyorlar. Çok beklerler de. Bakın onları yalanlayan istatistik bugün geldi. Konut satışları arttı. Hem de 21 ayın en yüksek seviyesinde. Yani talep değil mi? Talep. Şimdi bakın bizim vatandaşımız köpek gezdirir gibi para gezdirir. Nerede gezdirir? Dövizde, faizde, arsada. Tamam mı? Nerede? Yani bunları durmadan enflasyona karşı kendini korumak için parasını, varlığını bunların arasında gezdirir. Yani faizin yükseleceğini düşünüyorsa veya faizi yeterli görüyorsa faize geçer. Dövizin yükseleceğini düşünüyorsa dövize geçer. Ama eninde sonunda parası belli bir miktarı aştığı zaman gider gayrimenkule park eder. Şimdi faizler yüksekti. Herkes parasını faize çekti. Gayrimenkule gitmiyorlardı. Dövizin yükselmeyeceğini de düşündükleri için işte dövizde tutan parasını KKM veya başka şekilde dövizde tutan faize geçti. Şimdi faizin anlamsız kaldığını biliyorlar. Konut fiyatları yükselmeden herkes gayrimenkule geçmeye çalışıyor.
Gördüğümüz şey budur. Bunu biz görüyoruz ama ekonomiyi yönetenler görmüyorlar. Yani Türkiye'yi bilmiyorlar. Türkiye dinamiklerini bilmiyorlar. Yani bu topraklarda yaşayan insanlar yüzlerce yıldır yüksek faize karşı varlıklarını korumayı insiyaki olarak öğrenmişlerdir. Yani böyle oturup hesap kitap yapıp tepki vermezler. Bu atadan dededen miras bir kültürel yapıdır. Şimdi hükümetin enflasyonu engellemeyeceğini bildikleri için, engelleyemeyeceğini veya bildikleri için herkes enflasyondan kendini en iyi koruyacak şeye yöneliyor. Ne yapıyor? Parayı tüketiyor veya gayrimenkule yatırıyor. Bu yüzden de zaten yapmaları gereken işleri yapmıyorlar. O yüzden de enflasyon düşmüyor. Yani şimdi sen hükümet harcamalarını düşürmediğin müddetçe enflasyon düşüremezsin. Bakın enflasyonun asli sebebi hükümet harcamalarıdır. Hükümet harcamalarını karşılamanın kolay yolu enflasyon yaratmaktır. Vergi saldığın zaman işte gördün 100 bin liralık kredi kartından 750 lira almaya kalkınca millet ayağa kalktı. İşte motosikletten vergi almaya kalkınca millet ayağa kalktı. Ve bu tepkileri gören hükümet vergiyi enflasyon olarak alıyor. Kolaya kaçıyor. Şimdi bunu engellemenin tek yolu vardır.
Buyurun, buyurun.
Hükümet harcamalarını kontrol altına almak. Ama Mehmet Şimşek ve ekibi hükümet harcamalarını kontrol altına almak yerine vatandaş harcamalarını kontrol altına almak. Kardeşim bakın vatandaş harcadığı zaman siz vergi alıyorsunuz. Vatandaş harcayamadığı zaman vergi alamıyorsun. Yani ekonomi küçüldüğü zaman o ekonomiden, küçük ekonomiden alabileceğin vergi daha düşüyor. Şimdi enflasyon kontrol etmenin doğru yolu hükümet harcamalarını kontrol etmekten geçer. O konuda da hiçbir gayret yok. İşte bir estiler, gürlediler, biz öğretmenlerin çay yapma makinalarına kadar engelleyeceğiz falan diye. Yani o kadar komik şeyler söylediler. Servisleri kaldıracağız. Ne oldu? Hiçbiri olmadı. Çünkü çok daha ciddi yapısal şeyler yapmaları gerekiyor.
Peki metinde hep enflasyon, her gün enflasyon konuşuyoruz. Metinde yine en büyük yer tabii ki enflasyona ayrıldı. Şöyle diyorlar. Eylül ayında enflasyonun ana eğilimi bir miktar yükselmiştir. Üçüncü çeyreğe ilişkin göstergeler yurt içi talebin yavaşlamaya devam ederek enflasyondaki düşüşü destekleyici seviyelere yaklaştığını ima etmektedir. Temel mal enflasyonu düşük seyretmeye devam ederken hizmet enflasyonundaki iyileşmenin son çeyrekte gerçekleşmesi beklenmektedir. Ne anlayacağız?
Yani çok bekler. Yani anlamlı bir söz etmemişler ki anlayalım. Bir kere şimdi bu konuları konuşabilmeleri için arkadaşların enflasyon doğru ölçmesi lazım. Ebru, enflasyon doğru ölçmedikten sonra burada yazdığın yazının da aldığın kararın da bir anlamı yok.
Evet.
Enflasyon yüzde kaç?
Yani Allah aşkına TÜİK'in enflasyonla ilgili açıkladığı verilere inanan bir Allah'ın kulu var mı Türkiye'de?
Maalesef. Yani
Yok. Dolayısıyla neye göre konuşuyorsun sen? Yani böyle olmuştur, o zaman da böyle olacaktır. Kimse sonuçta bak nasıl artık insanlar TÜİK'i ciddiye almıyorlar, Merkez Bankası'nı ve iktidarı da ciddiye almıyorlar. Çünkü bunlar bir güven meselesidir. Atacak çok fazla kurşunun yoktur. Sen inancı, güveni sarsacak açıklamalar yaptığın zaman, yani Mehmet Şimşek yeni gelmedi, 18 aydır bakan. Bak Avrupa enflasyonu düşürdü. Amerika düşürdü. Bizimkiler niye düşüremiyorlar? İnşallah 2026'da diyorlar.
Evet. Dün İngiltere açıkladı. Beklentinin altında geldi 1.7, 2'nin altına geldi. Euro bölgesinde de açıklandı. O da 1.7 artarak beklentilerin altında gerçekleşmiş. Euro bölgesi de beklentilerin altında.
Bize izleyen dostlar yanlış anlamasın. Bunlar onların yıllık enflasyonu.
Evet. Aylık değil.
Bizim Eylül ayında aylık enflasyonumuz TÜİK'in Pollyanna rakamlarına göre bile %3 civarı. Yani ondan sonra biz enflasyonu düşüreceğiz diye konuşuyorlar. Yani inanmamız için bir sebep yok Ebru.
Peki biraz da şu kısa vadeli dış borcu konuşalım mı biraz da? 2 ayda baktığımızda 5 milyar dolar gerilemiş görünüyor. Orijinal vadesine bakılmaksızın vadesine bir yıl ya da daha az kalmış dış borç verisi kullanılarak hesaplanıyor. Ağustos ayında 231.2 milyar dolar düzeyinde gerçekleşmiş. Veri Haziran'da 236'nın üzerindeydi.
Şimdi şöyle oluyor Ebru, mesela iç piyasada kurlar baskılandığı için dövizi ucuzken alıp ödemek karlı geliyor borçlulara. Onun için bu tip dalgalanmalar normal. Ama Türkiye'nin en büyük sorunu dış kaynak sorunudur. Yani çünkü ithalat yapmak için dövize ihtiyacım var. Eski borçlarını, yani döviz bazındaki borçlarını ödemek için dövize ihtiyacım var. Bu ikisini temin edemezsen patlarsın. İş bu kadar ciddi. Onun için Türkiye devamlı böyle bir döviz arayışındadır. İthalatımız ihracatımızın çok üstünde. Yani ihracattan döviz kazanamıyoruz. Dışarıdan gelen yatırımdan daha fazla yatırım dışarıya gidiyor. Yani hani dış yatırımcı da gelip Türkiye'de para bırakmıyor, para sokmuyor. Sonuç olarak işler iyi yönde değil. Hani bir şans tanındı, Mehmet Şimşek, rasyonelite falan filan diye piyasalar bir böyle moral buldu. Tabii bakın sevgili dostlar, şunu da hiç unutmayın. Piyasada para kazanmak isteyen profesyoneller var. Bunlar işte spekülatörler. Bunların bir kısmı hem algı operasyonları yürütüyor hem insider trading yapıyor. Bu carry trade ve benzeri şeylerden müthiş paralar kazanılıyor. Dolayısıyla bunlar Halka aldatıcı beyanlarda bulunuyorlar. Pembe tablolar çiziyorlar vesaire. Ama sonuçta bu pembe tablolara inanan halk her zaman kaybediyor. Bak, borsada keriz silkeleme operasyonları var. Aman dikkat edin dedim. Görüyorlar.
Evet.
Tamam. Yani benzer şey faiz, döviz, altın işlerinde de öyle. Şu anda hükümetin yaptığı tek şey yüksek faiz veriyor. Aman dövizinizi bozdurun, ben size yüksek faiz vereyim diyor. Kurların artmayacağına dair de bir algı oluşturuyor ya da teminat veriyor. Ama bugün faiz alanlar yarın kurlar arttığı zaman çok büyük zarar yazacaklar. Sağlam bilgi olmadan da kimse böyle bir riske girmez. Bunu da açık söyleyeyim yani kimseyi itham etmiyorum ama kurların artmayacağına dair sağlam bir bilgi olmadığı müddetçe bu ekonomik koşullarda kimse carry trade falan yapmaz. Demek ki yapanlar da bir şey biliyor da yapıyorlar. Ya da tabii insan doğası tuhaftır. Rus rulet oynamayı da seven var. Adrenalin bağımlısı bir takım kişiler var. Yani belki Rus rulet oynuyorlar ama çok daha yüksek ihtimal ne zaman ne karar alınacağına dair evvelden kulaklarına fısıldanacağını umuyorlar veya düşünüyorlar ki paralarını bu şekilde carry trade'de değerlendiriyorlar. Bu tabii çok Türkiye için çok zararlı bir şey.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum. Sıcağı sıcağına hemen Merkez Bankası kararını açıklar açıklamaz yayınımızda yaptık. Çok teşekkür ediyorum. Yarın haftanın son işlem gününde yeniden birlikte olmak dileğiyle diyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.